Sevgili arkadaşlar, Diyanet T V ekranlarından Bir Çocuk Bir Dünya'dan merhaba.
Bir Çocuk Bir Dünya programında birbirinden renkli konuklar, farklı konular ve sohbetler sizlerle.
Sarı,
Evet.
pembe,
Evet.
mavi, pembe, mor, yeşil. Merhaba, güzel sabah. Kalkıyoruz. Bismillah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Süt ve su ekliyoruz, yağ ekliyoruz.
Evet.
Bir Çocuk Bir Dünya hafta sonu saat on otuzda Diyanet T V'de.